Leon diye bir T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. yirmi Ağustos Cumartesi tahminlerinden herkese selamlarımızı gönderiyoruz. Bugün de sizler için seçmiş olduğum günün ideal ve yüksek oranlı tercihleri olacak. Tabii ki her zaman söylediğimiz gibi bizimle aynı fikirlerdeyseniz, aynı maçları aynı şekilde düşünüyorsanız değerlendirme altına alıyorsunuz. Canlı yayına gelen herkese çok teşekkür ederim. Son günlerde destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Minnettar olurum. Sevgili Atilla dostumla birlikte yapmış olduğum yayına da beklediğimiz gibi bir beğeni göndermişsiniz. O yüzden emeğinize, yüreğinize sağlık. Sahip çıkmışsınız kanala, abone olmuşsunuz. Hepinizin emeğine, yüreğine sağlık. Desteklerinizden dolayı teşekkür ederim. Buradan büyüğümüze de küçüğümüze de saygılarımızı gönderelim. Canlı yayındayız. Canlı yayın esnasında bir dil sürçmesi vesaire olursa hakkınızı helal edin. Hepinize teşekkür ediyorum ve programa da yavaş yavaş giriş yapıyorum arkadaşlar. Ana Telegram grubumuz sürekli söylüyoruz. Leon T V olarak dilerseniz ana Telegram grubumuza dahil olabilirsiniz. Oradan bizleri destekleyebilirsiniz. Instagram adresimiz leondiyebiri tv arkadaşlar. Dilerseniz Instagram adresimizden bizleri takip edip son dakika duyuruları, gelişmeleri oradan görebilme şansınız var. Dileyen arkadaşlar Leon T V olarak Instagram'dan bizleri takip altına alabilir. Son programımızda neler verdik, nasıl geçti tabii ki de bunları çok konuşmayacağım. Çünkü bütün dünyanın patladığı mücadeleler var. Bizlerin çok ideal dediğimiz aslında programda çok üstüne basarak bu maçlar bu şekilde zaten her yerde değerlendirdi dediğimiz maçları katıl gruplarımızda da değerlendirdik. Yine yüksek oranlı bir kombinimiz katılda kazandı. İki tane misli kupon verdik. Misli odasında bizim genel olarak baktığımızda yüz elli bandında üyemiz var. Şu anda aktif olarak misli grubumuzda sadece orada Avrupa'da ikametgah eden yaklaşık bayağı arkadaşımız var. Tam rakam olarak bilmiyorum ama yine ellinin altmışın üstünde hem Avrupa ikametgahı hem Türkiye ikametgahlı kombinler yapıyoruz. Onları değerlendiriyoruz. Yine misli tercihlerimiz geldi. Onları da ekrana teker teker vereceğim. Canlı yayında yorum ve görüşleriniz varsa aktarabilirsiniz. İşte dün baktığımızda genel olarak salı günü e, patlayan maçlar vardı. Gelen maçlar vardı. Gel, çarşamba günü patlayan vardı. Perşembe günü gelen gelmeyenler vardı. Kazandırdıklarımız vardı. Bunları YouTube'da ne verdiğimizi çok ekrana vermeyeceğim. Zaten sizler biliyorsunuz ve bunu bu şekilde takdir ediyorsunuz. Hepinizin emeğine, yüreğine sağlık. Çok rutin, hemen hızlı hızlı geçelim. Katıl butonumuz aşağıda, dileyen katıl butonuyla aramıza katılıp özel içeriklerimizden faydalanıyor. Zaten burada her gün ücretsiz tahminler veriyoruz. Katıl grubumuza gelme zorunluluğunuz yok. Burada vermiş olduğumuz maçları, tercihleri değiştirip orada da böyle harmanlayıp kombinliyoruz. Buradan da takip edebilirsiniz. Dileyen yorumlarımıza bize güveniyorsa da katıl grubumuza geliyor. Ya da havale seçenekleriyle paket alıyorsunuz. Sosyal medya gelir vergisi de ödediğimizden dolayı arkadaşlar.
Havaleyle de aramıza katılım sağlayabiliyorsunuz. Videonun hemen sağında oka basıp açıklama kısmında Cihat Bey'in linki var, Avcı Bey'in linki var. Bunlar editörlerimiz. Instagram linkimizden de Cihat Bey'e ulaşabilirsiniz. Kendileri sizleri karşılıyor. Onlarla görüşmelerinizi yapıp katıl grubumuza geliyorsunuz. Havale paketlerde de yüzde on indiriminiz söz konusu. Burayı da geçeceğim. Bir de Atilla Arda Bora'yla canlı paketimiz var. Biliyorsunuz ki özel loca. Buranın aylık ücreti beş yüz T L, bilgisini verelim. Katil at atistic nokta org adresine mail atıyorsunuz arkadaşlar. Ya da Instagram'dan atistic T V'ye mesaj atıp orada kardeşlerimizden yararlanabilirsiniz, faydalanabilirsiniz. Sizlere destek olacaklardır. Canlı loca grubumuza da yüksek kasası olan, yani ortalama beş bin lira on bin lira kasasında gücü olan arkadaşlarımızın olduğu bir gruptur. Herkesi almıyoruz. Neden? Yani durumu müsait değilse, bir insana yardımcı olamayacağımıza inanıyorsak ve o son bin lirasıyla bin beş yüz lirasıyla gruba geliyorsa biz faydalı olamayacağımızı düşündüğümüzden dolayı alıyoruz. Kimse kesinlikle yanlış anlamasın. Günün sorusunu soralım. Canlı yayın şu anda izleyenler yazmasın. Canlı yayın sonrasında lütfen yazmayı unutmayın. Bilen bir arkadaşımıza kupon odası üyeliği vereceğiz ve canlı tahmin üyeliği vereceğiz. Cuma günkü programımızda da zaten sormuştuk. Orada da arkadaşlarımız içinden kazananlar var. Karabağ mücadelesini doğru bilen bir arkadaşımız varmış. Ee, bize Instagram'dan yazmış, editörlerimiz görmüş. Onu da grubumuza dahil edeceğiz. Bilgisi olsun, bizi izliyorsa Instagram'da mesaj olarak bizlere ulaşmış. Günün sorusu arkadaşlar, Leicester City Southampton mücadelesinin doğru skorunu bilen bir arkadaşımıza katıl canlı grubu ve kupon odası grubu üyeliği vereceğiz. on beş gün. Dileyen arkadaşlar canlı yayında izlemiyorsanız canlı yayın sonrasında yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Canlı yayına gelen mesajlar için de çok teşekkür ederim. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Mesajları da ufak ufak alacağım. Ustam sağlam kasam var. Acaba Atilla Bey ile beraber çalışma yürüttüğünüz gruba nasıl katılabiliriz? Yüksel kardeşim, Atistic T V'ye mesaj atabilirsin. Ya da bak altyazıda hemen geçiriyorum. Katil, katil at atistic nokta org adresine mail atabilirsin. Bu şekilde daha önce de sormuştum, söylemiştik ama gözden kaçmış olabilir. Yorumlar için çok teşekkür ediyorum. Bildirim geldi, yerimizi aldık. Tertemiz demiş. Eyvallah kardeşim benim, sağ olasın, hoş geldin, sefalar getirdin. Şimdi maçlarımıza geçelim. Çok fazla da uzatmayalım programı. Cumartesi çünkü pazarı da çekeceğiz. Hızlı hızlı geçelim. Leicester City Southampton mücadelesi. Şimdi Leicester City öncelikle bence Premier Lig'de şu an henüz hazır değil. İşte Brendan Rodgers'a baktığımızda yeni bir sistem denemeye çalışıyor ama bu takım üzerinde ilerleyen haftalarda uygun olabilir mi? Bunu zamanla göreceğiz ama bu yeni denemiş olduğu sistemi ilk on hafta sekiz hafta yaralı atlatırsa Leicester için bu sezonda kabus gibi bir sezon olur. O yüzden Brendan Rodgers biraz daha dikkatli ve temkinli olmak zorunda. Leicester'a baktığımızda ligde oynamış olduğu mücadelelerde henüz hazır olmadığını net bir şekilde gördük. Yani evet, iyi bir hücum hattı var Leicester takımının. Bugün her takımla oynasa iki üç tane net pozisyonu var. Takıma göre değişir. Büyük takım da olsa iki üç tane net pozisyon bulabilir. İşte Maddison var, Vardy var. Bu oyuncuların takıma katkısı büyük zaten. Bunu biliyoruz ama şimdi skor yönünde seni ön plana taşıyacak oyuncuların varken, gerideki oyuncuların seni koruyamıyorken, skorunu koruyamıyorken, kaleni koruyamıyorken sen ne kadar Vardy ile faydalı olsan ne olur, Maddison'la olsan ne olur diyoruz. Çünkü Leicester takımının savunması adeta böyle derin bir uykuda sanki. Oynamış olduğu mücadeleleri zaten biliyorsunuz. İşte ligde çıkmış oldukları ilk hafta mücadelesinde ikinci yarı başladığında golü bulduklarında spikerin bir sözü vardı. Yani Leicester taraftarına ikinci yarıya hoş geldin diyor. Maça bakıyoruz, yetmişten sonra Leicester kaleye gidemiyor. Mücadele beraberlikle bitiyor. Neden? Savunma hatalarından kaynaklı. İşte sol bekteki oyuncusuna bakıyoruz. Puanlamada yedi puan falan açılmış. yedi nokta sıfır. Bunu hangi istatistiğe göre açtıklarını çok merak ediyorum. Çünkü yenilen iki tane golde bariz net müdahale etmesi gereken mücadelede maalesef ki müdahaleler edemiyor. Devamında Arsenal mücadelesinde, Arsenal'ı zaten daha önce de konuştuk. Oraya da geleceğiz. Arsenal mücadelesinde almış oldukları bir yenilgi var ve çok rahat bir şekilde Arsenal maçı kazandı. Genel olarak baktığımızda şimdi mücadeleyi izleyenleriniz vardır. Jesus'un atmış olduğu muazzam bir gol var. Yani şapka çıkarılacak bir gol deriz ya, bu şekilde bir goldü ama buna işte savunmanın bariz engel olamadığını görüyoruz. Maçta zaten golü izleyenleriniz vardır. Jesus pozisyonda vurduğunda önünde üçlü bir blok vardı. Üçlü bir bloktan nasıl aşırtma tarzı bir vuruş yaptırırsınız savunma olarak ve golü kalesinde, kalenizde görürsünüz. Genel olarak zaten ceza sahası içine bakarsanız sekiz oyuncunun içinden Jesus'un o golü vurabilmesi, özellikle önünde net yakın mesafe üçlü bir bloğun olması ve Burak takımın işte savunması uyuyor dediğimizde bunu söylemek istiyoruz. Yedikleri mesela Jesus'un ikinci golünü de görmüşsünüzdür. Top köşe direğinden vuruluyor, içeri geliyor. Ön direğe bir tane oyuncu koşuyor Arsenal'da. beş numaralı formaya giyiyor. İsmi aklıma gelmedi. Leicester takımında dört tane oyuncu ön direğe koşan adamın üstüne gidiyor. Ya siz oyuncu olarak bir top köşe direğinden vurulduğunda top iki üç metre artık oyuncunun ayağından çıktıktan sonra müdahaleyi nasıl yaparsınız görürsünüz, ona göre çıkarsınız. Top arka direğe gidiyor. Anlamsız bir şekilde bir tane oyuncunun üzerine dört kişi ön tarafa baskı yaparsa arka tarafta Jesus gibi boyu uzun olmamasına rağmen bir oyuncu kafayla golü atar. Genel olarak baktığımızda Leicester tabii ki de Arsenal takımına göre boy ve fizik kapasitesi olarak daha iyi durumda ama maalesef ki duran toptan bir gol yiyor. Leicester takımının işi çok zor. Southampton'a baktığımızda Tottenham yenilgisiyle başladılar. Yenilgilerine bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü Tottenham'la oynadılar. Conte'nin takımıyla oynadılar ve çok formda bir takımla oynadılar. Güçlü takımla oynadılar. Yani bu maç üzerinden Southampton bu sezon kötü demem benim için yersiz ve anlamsız olacak. Çünkü rakibe göre konuşmak gerekiyor. Bir diğer mücadelesinde işte Southampton'ın Leeds mücadelesi var. İşte mücadeleyi iki sıfırdan geri almaları var. Tabii ki de bu müthiş bir geri dönüştü. Çünkü Premier Lig hak verirsiniz ki iki sıfırlı skorlu maçlarda özellikle maç ikinci yarılarda falansa döndürmeniz imkansıza yakındır. Ve Southampton zor olanı başararaktan Tottenham karşısında eleştiremediğim gibi bu maç üzerinde eleştirdiğimde de iyi performans bence sergilemiştir. Tabii ki de yetmişten sonra gelen goller, işte Leeds United takımını kendi kalesine bir daha göstermemesi falan Bunlar hocanın yapmış olduğu kritik dokunuşlarla oldu. Yani yeni iki transferi aldı. Biri gol attı, biri attırdı. İşte bu oyuncuların zamanla şu anda mesela o maçta hamle oyuncusu olarak kullanılmış olsa da zamanla ilk on bire evrilmesi gerektiği görüşündeyim. Genel olarak baktığımızda Ariba ve Mafa'nın çok faydalı olacağını ve bitirici özelliklerinin çok ön planda olacağını, bu takıma da bu sezon gerçekten de büyük katkılar yapacağı görüşündeyim. Bu oyuncuları tabii ki de ilk on bire net girmeleri için biraz daha zamana ihtiyacı var ama bu oyuncular en azından ilk on birde burada Leicester karşısında, kötü savunması olan Leicester karşısında bence değerlendirilmesi gerekiyor. Ben bu mücadelede çok ideal K G varı değerlendireceğim. Leicester zaten bir zahmet kendi evinde gol bulacaktır. Southampton'ın golünü de bir kırk dörtten en ideal tercih olarak sizlere sunuyorum. Burada mesela yüksek oranlı bir kombin yapacağım. Düşük misli yapacağız değil mi? Ne alacağım? Southampton'ın atacağı iki golü alacağım. Sürprize gideceğim. Sürpriz kuponumda da bunu alacağım. Deplasman gol bir buçuk üst. Aklınıza yatıyorsa yüksek orandan bakın iki kırk yedi oranı var. Ama bunu sürpriz kombinlerde alacağız. Ne yapacağız? yirmi birim, otuz birim değerlendireceğimiz. En idealine K G'sini alacağız, geçeceğiz. Yorumlar için çok teşekkür ediyorum. Tiyas hoş geldin kardeşim. Yüksel sen de hoş geldin. <clears throat> Merhaba Azat Bey kardeşim, iyi mesailer. Bizim Hasan abi galiba. Hasan abi saygılarımı gönderiyorum sana abi, sen sen. Aleyküm selam diyorum. Geçelim Bournemouth Arsenal mücadelesine. Yine günün güzel maçlarından bir tanesi olacak. Bence Arsenal açısından güzel olacak. Çünkü Arsenal'ı daha sezon başlamadan yapmış olduğu transferler üzerinden konuşmuştum. Hazırlık maçlarında bir takımı değerlendirmenin çok yersiz olduğunu söylemiştim. Ama Arsenal'ın bu sezon Premier Lig'e fark atacağını, Arteta'nın takımının her geçen gün daha ileriye gideceğini ve bu sezonda Arteta'nın beklediği sezonlardan bir tanesi. Belki işin ucunda Premier Lig şampiyonluğu olmayacak ama her sezondan daha farklı bir Arsenal izleyeceğiz. Jesus'un gelmesi takıma cuk diye oturdu. Sizler de biliyorsunuz iyi bir transfer. Çünkü Aubameyang'lar, Lacazette'ler falan bunlardan sıkılmıştık artık. Jesus artık orada daha iyi alverleri yapacak. Daha ayağına hakim, daha iyi aralara koşu yapan bir oyuncu ve takıma büyük katkılar yapacaktır ve geldiğinden beri de yapmayı bildi. Premier Lig'de baktığımızda haftanın oyuncusu seçilmeye devam ediyor. Bu takıma çok faydalı olacaktır. Bournemouth takımına baktığımızda lige Aston Villa galibiyeti başlasa da çok tatmin edici bir futbol ben izlemedim. Yani benimle aynı görüşte olmayabilirsiniz. Kötü bir Aston Villa'yı yendiklerini biliyorum. Çünkü Bournemouth o mücadelede çok ekstrem bir oyun oynamadı. Yani iki sıfır skor. Bournemouth iyi başladı. Buna ben demem mümkün değil. Çünkü kötü bir Aston Villa vardı ve oyun olarak baktığımızda da ben çok beğenmedim Bournemouth'u. İşte oynadıkları bir diğer mücadelede net bir şekilde gördük. City karşısında dağıldılar. Hak veriyorum. Tabii ki de City ile oynuyorsunuz. İşte bir önceki mücadelede nasıl Southampton'ı eleştiremedim dedim ama Bournemouth'un ilk hafta oyununu beğenmediğimden City karşısında zaten bu farklı yenilgiyi alacağından adım gibi emindim. Net bir şekilde de gördük. Bournemouth takımı işte Moore'un üzerinden oyunu sürdürmeye çalışıyor. Bu sezon Bournemouth'u genel olarak şu şekilde hep izleyeceğiz. Duran top organizasyonlarında bu oyuncuyu beslemeye çalışacaklar. Çünkü Moore hem fizik kapasitesiyle hem de savunmaları böyle tedirgin etmesiyle, oranın bir kargaşa haline döndürmesiyle takıma katkı yapacaktır ama burada Arsenal karşısında da çok böyle yerden oyunlarla, geçiş oyunlarında baktığımızda çok oyunu denemeyecektir. Biraz daha yer yer Arsenal'a karşı kapanmaya çalışacaktır ama Arsenal bu sezon dediğimiz gibi o açıkları bulacaktır. Bournemouth'un bu mücadele üzerinde işi gerçekten zor. Arsenal güzel başladı, güzel gidiyor. Güzel gideceğini de zaten sezon başında da söylemiştik. Yapmış olduğu transferleri biliyorsunuz. Ekstra bir şey söylemeyeceğim. İşte dediğimiz gibi Saka ve Martinelli performansları benim için tabii ki de geçmiş dönemlerde de çok iyiydi. Saka'nın bu takıma neler katabildiğini geçen sene söyledim. Saka ayarında iyi oyuncularının olmadığını, artık onun kadar maçta böyle inatçı olan, takımı bir adım öne taşımak isteyen oyuncu topluluğunun olmadığını ve yeni transferlerinde faydalı olabileceğini de bu sezonun başında belirttim. Yine güzel bir mücadele bekliyorum. Saka'nın ön plana çıkacağını, yine Martinelli'nin ön plana çıkacağı bir mücadele bekliyorum. Özellikle burada Jesus'la biraz daha zamanlara ihtiyacı var. Daha iyi bir şekilde yani anlaşmaların, alverlerini iyi yapmasının biraz daha zaman ihtiyacı var ama Bournemouth karşısında yine bu engelleri aşacaktır ve dediğim bu kanat oyuncularıyla Jesus'u besleyeceklerdir. Bence bu mücadele yine Jesus'tan bir gol bekliyorum. Çok ideal olarak da Arsenal'ın atacağı iki golü alacağım. bir otuz sekizden zaten bunu her yerde değerlendirebileceğiniz bir tercih olarak kullanabilirsiniz. Yüksek oran vereceğiz değil mi? Yani ideali zaten herkes veriyor. Sizler de alıyorsunuz, hak verirsiniz ki. Burada yüksek oranda mesela ne alabiliriz? Bu mücadelede ilk yarı bir buçuk gol üstü değerlendirilir. Çünkü Bournemouth karşısında Arsenal'ın ilk yarıdan goller bulmasını bekliyorum arkadaşlar. <clears throat> O yüzden ilk yarı bir buçuk gol üstümüzde nerede alacağız? Böyle ufak birim yaptığımız yüksek oranlı kombinlerimizde değerlendirme altına alacağız. Yorumlar için çok teşekkür ediyorum. Arsenal'ın iki topunun iki defa kazandık. Bir de olur. Olur inşallah. Arsenal bu sezon faydalı olacaktır kardeşim. Geçelim Marsilya mücadelesine. Yine güzel maçlardan bir tanesi inşallah olur. Çünkü Marsilya taraftarını ben pek sevmiyorum. Yani takımın önüne geçen bir taraftarı asla ben kabullenmiyorum. Çünkü sahada bir teknik direktör var. İşte sahaya çıkan oyuncular var, yedekleri var. Bunlar zaten taraftarı, yönetimi mutlu etmek için mücadeleler verip o taraftara coşku katmak için mücadeleler veriyorlar ama Marsilya taraftarının yapmış olduğu çirkin davranışlar falan vesaire hiç hoş görmüyorum ve günümüzde baktığımızda dünya genelinde en çılgın taraftarlardan bir tane sahip olan da bir Marsilya taraftarı var ama çirkin bir taraftar var. İşte Igor Tudor'la problemleri sürüyor. İlk mücadelede biliyorsunuz Marsilya galibiyetle ayrıldı. Yine güzel bir skor da üretti. İyi de bir oyun oynadı ama buna rağmen maça başlarken tepkiler, ikinci maçta işte berabere kaldılar ama yoğun tepkiler, Igor Tudor'un aşırı derece üzerine gitmeleri bence çok yanlıştır. Çünkü Igor Tudor bu takıma faydalı olacak kaliteli bir teknik direktördür ve elinde de mevcutta çok iyi bir kadro var. Yani bugün Paris Saint-Germain'i evet şampiyon olarak yazarız birinci sıraya ama bugün benim en büyük adayım Fransa Lig birde Marsilya takımıdır.
Çünkü yapmış olduğu transferler var. İyi transferler yaptı. Kadro güçlendi. Tabii ki de takımın sembol isimleri yedek kulübesinde oturunca bir takım insanların zoruna gitmiş olabilir ama yani madem bu takımın taraftarısın, hocanı destekleyeceksin. Bu kadar basittir. Igor Tudor bence faydalı olacaktır. Tavares transferini biliyorsunuz. Hem fizik kapasitesi iyi, hem adam geçebilme özelliği, adam eksiltme özelliği iyi, hem son vuruşları bitiriciliği çok iyi ve bu sezonda baktığımızda zaten renkli bir şekilde başladı. Devamında Kolombiyalı golcü Suarez'i aldılar. O da hamle oyuncusu olarak kullanıldı ama zamanla Igor Tudor onu monte edecektir. İlk on biri alacaktır ve takıma bence çok faydalı olacaktır ve farklı bir Marsilya bu sezon bence izleriz. Marsilya, Nantes takımına baktığımızda onlar da çıkmış olduğu mücadelelerde beraberlik aldılar. İlk izlediğim mücadele Angers mücadelesi hiç beğenmedim. Özellikle ilk yarı hiç sahada yoklardı. İşte ikinci yarı biraz daha baskın oynadılar ama vermiş oldukları çok net pozisyonlarla belki de yenilgiden kıl payı kurtuldular. Lille mücadelesinde de izlemişsinizdir. Nantes takımı hocası çok farklı bir sistemle çıktı aslında. Üçlü bir savunma oynadı. Biraz hücum futbolunu daha ön planda tutarak baskılı oynadı ve Lille takımı bir anda şaşırttı. Lille takımı karşısında öne de geçti ama maalesef ki hani bir maçta yetmişinci dakikadan sonra yani dört dört ikiye dönersin mesela. dört iki ön libero oynarsın. Yani savunmaya döndürürsünüz ya oyunu. Ben anlamsız bir şekilde golden sonra işte o üçlü savunma dörde döndü. Bir ön libero oldu. Yani hocanın da böyle bir kararsızlığı var. Tabii ki de bunlardan kaynaklı biraz oyunu savunmaya döndürdüğünden kaynaklı da burada Lille'in baskısı çoğaldı. Üzerine daha çok geldi ve bir şekilde Lille golü buldu ve berabere bitirdi. Nantes takımında da hocanın ben biraz kafasının karışık olduğunu düşünüyorum. Marsilya tabii üzerinde yoğun baskı olan Tudor'un da bu maçtan galip gelmesi bence çok ideal bir tercih olacaktır. Taraftarla en azından arasındaki şu buzları biraz daha eritmesi adına galibiyetler bekliyorum Marsilya'dan birkaç maç üst üste. O yüzden maç sonucu bir ideal tercih olarak alacağım. bir kırk iki oranı var. Burada bir tık yükseltmek için yani çok bir arada bir fark yok. Burada ev golünü mesela iki tane kullanılabilir. Marsilya bence bu maçta iki tane gol bulacaktır. Tavares'i gerçekten de beğendim. Çok da iyi iş yapıyor. Sanchez'i falan da aldılar. Ee, Sanchez'in biraz yaşı, yaşı geçti. Ben Fransa'da Sanchez'den çok bir ümitli değilim. Tabii ki de hamlede de kullanılabilir ama çok katkı yapacağı görüşünde değilim. Marsilya'nın iki golünü de dilerseniz bir elli ikiden değerlendirme altına alabilirsiniz. Şimdi üç tane mücadeleyi böyle bayağı bir konuştuk. on yedi on sekiz dakika gördüklerimi anlattım sizlere. Analiz istiyorsanız analiz bence buydu. Tabii ki de şimdi analizi geçtik. Ne yapacağız? Mesela bunu söyleyeceğim maçlarda tahmin olacak. Tamamen tahmin programına döndük. Ha, izledik, izlediğim kadarıyla anlatırım. Program kırk dakika kırk beş dakika olur. Vaktinizi almak istemiyorum. Bundesliga'da Wolfsburg Schalke. İki takım da işte açık oynuyordu, şöyle oynuyordu, <laughs> böyle oynuyordu. Bu maç K G olur. Ya olay bu değildir arkadaşlar. Bu tahmindir. Neyi analiz ettim abi? İşte üç maçı konuştuk, bunu analiz ettik. İşte bu maçlar tahmin. İndeks. Ne diyeceksin? Wolfsburg, Schalke çok uzatmaya gerek var mı? Öyle olmuş, böyle olmuş.
Karşılıklı gol var bir kırk yedi. Aklınıza yatıyorsa değerlendirme altına alabilirsiniz. Geçelim bir diğer mücadelemize Genk Cercle Brugge. Genk takımı performansı gerçekten değil, çok fazla üstüne konuşmayacağım ve bu sezon Belçika'da en ümitli olduğum, en çok beğenerek izlediğim ve en çok kazanabileceğimi düşündüğüm takımlardan bir tanesi. O yüzden Genk bu mücadelede iki tane gol bulur. bir kırk iki oranıyla bu da bir indeks tahmin olarak geçiyor. Beğendiğimi söylememde bir şey olmuyor. Saha içinde neler olduğunu anlatırsak, bunları konuşursak bu analiz oluyor. Ama işte Genk iki tane gol atar dediğimde, bu sezon çok iyi dediğimde bu tahmin oluyor arkadaşlar. Bu analiz olmuyor. Saha içini konuşursak analiz oluyor. Ostende Sint-Truiden mücadelesinde de ben bir sıfır çifte şans düşünüyorum. Ostende'nin yenilmesini beklemiyorum. Sint-Truiden mücadelesinde bir kırk üçte bunun oranı var. Toplam altı tane mücadele, üç tane tahmin, üç tane analiz olarak geçiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Pazara hazırlanacağım hızlı bir şekilde. Onları da tamamlayacağım. Yorumlarınız için teşekkür ederim. Günün sorusunu sordum. Desteğiniz için de çok teşekkür ederim. Buradan büyüğümüze, küçüğümüze saygılar, sevgiler gönderiyorum. Her programda söylediğim gibi uzanıp da tutamadığım o delikanlı ellerinizden sıkarım. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.